Peki Türkiye'de gırtlak kanserinin sıklığı ne derece hocam?
Şöyle, gırtlak kanserleri esas olarak sigara içimiyle alakalı. Dolayısıyla sigara içimi maalesef ülkemizde yaygın olduğu için gırtlak kanserleri baş boyun kanserlerinin en sık görülen kanserlerinden. Erkeklerde daha fazla sigara içimi ile direkt ilişkili olduğu için yaklaşık olarak yani tüm kanserlere baktığımızda %10 ila 20 arasında gırtlak kanseri görülme insidansı var ülkemizde. Ama dediğim gibi primer sebep sigara.
Ağızdaki yaraların hepsi kansere dönüşür mü?
Ağızdaki yaralar nasıl düzelmeyen ses, iyileşmeyen ses, tedaviyle düzelmeyen ses de aklımıza gırtlak kanseri geliyorsa, ağızda iyileşmeyen yaralarda da ağız içinde işte yanak, dil, ağız tabanı ya da diş etlerinin kanserleri aklımıza gelmeli. Ağrılı olabilir, ağrısız olabilir. Dilde böyle ülsere yaralarda, iyileşmeyen yaralarda mutlaka bir uzmana görünmekte fayda var. Çünkü bu yaralar bazen vitamin eksikliklerine bağlı olabiliyor ama tedaviyle düzelmiyorsa, kan tahlilleri yapılmasına rağmen, tedavi verilmesine rağmen düzelmiyorsa o zaman mutlaka bu yaralardan parça alıp incelemek gerekebiliyor.